Ee, öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Efe Türkeş. Önceki videomda Only Crypto sitesini sadece kayıt olma özelliğini size anlattım. Şimdi nasıl kazanç elde edeceğimizi falan anlatacağım. Şimdi arkadaşlar siteye kaydolduktan, girdikten sonra şurada yatır seçeneği var. Mesela yatıra bastım mı arkadaşlar, Litecoin yatırmak istiyorsanız en az sıfır nokta sıfır beş Litecoin yatırmanız lazım. Ee, Doge daha iyi, daha kazançlı arkadaşlar. Doge yatırmanızı tavsiye ederim. E, Doge en az yüz Doge yatırmanız lazım. E, Binance'dan veya Paribu'dan yüz Doge alıyorsunuz direktmen. E, bu Q R kodunu okutarak veya şuradaki adrese, e, yüz Doge yolluyorsunuz. E, beş dakika içerisinde siteye yüklenmiş oluyor. Sonra siteye F beş çekiyorsunuz. Normalde aktif kazanım gücünü size on beş verir. Ben, e, yüz iki tane Doge yatırım yaptım, e, bundan iki gün önce. <clears throat> Bana elli bir hız verdi. elli bir hız ne işe yarıyor şimdi? <clears throat> Hesaplayalım arkadaşlar. Evet. Şimdi diyelim yüz Doge yatırdınız. Size aktif otuz beş hız verir. E, otuz beş hızda ise günlük üç Doge kasarsınız. üç Doge şu an ne kadar ediyor? dört, sekiz, on iki liraya tekabül ediyor. Hatta on üç on dört liraya tekabül edebiliyor. E, diyelim <clears throat> geldiniz üç yüz tane <clears throat> Doge yatırdınız. yüz beş. E, bu da biraz daha yüksek e, hız veriyor. E, şuna da on diyelim. on tane günde Doge kasabiliyorsunuz. on Doge. E, on tane Doge da nereden baktınız? E, elli elli beş liraya tekabül ediyor arkadaşlar. Haftalık altmış yedi Doge'a. Aylık ise iki yüz seksen sekiz Dogecoin'e tekabül ediyor. Yani arkadaşlar, e, illa para yatıracaksınız değilsiniz. Yani para yatırmadan da bu hızı arttırabilirsiniz. Ha, örnek veriyorum, çevreniz geniştir. E, referans linkini alırsınız aşağıdan. E, işte arkadaşlarınıza atarsınız, böyle böyle site var dersiniz. E, işte yükseltirsiniz buradan referans, referanslarınızı. Referansınızı yükselttikten sonra şurada zaten, e, referans hızı verir sana. E, yani yaklaşık bir elli yüz tane referansınız oldu mu, e, zaten otomatikman size, e, yüz dört bilmem kaç hız veriyor. Yani yüz dört hız da bayağı iyi. Yani yüz dört hız neye tekabül ediyor? Aynen bak. E, yüz beşe direkt hesaplayalım. dokuz Bitcoin'e, e, Dogecoin'e eşit ediyor. Haftalık altmış yedi Dogecoin. Aylık iki yüz seksen sekiz, altı aylık bin yedi yüz otuz Dogecoin. Yani arkadaşlar site bu şekil. E, site güvenilir zaten. Çoğu kişi, e, çekim yaptı, alım yaptı, işte pa-, yatırım yaptı. E, zaten YouTube'da da videosunu izlemişsinizdir. Evet arkadaşlar, e, siteye kaydolma linkini ben aşağıya bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.